Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
返すぜ。
Thanks.
Güçlü ve dürüst ol. Sadece cesur yürekliler cennet semalarına uçabilir.
Saldır!
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Özür dilerim. Geri çekil. Anlaşıldı.
Ha! <laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün. Ha! Silahlar sadece ve sadece korunmak içindir. Ha! Kahramanlar asla sözünden dönmez.
İlk kan. Bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi. Düşman katledildi.
Ha!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ini bencana.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Mutluluk, iç kahramanlar asla sözünden dönmez.
Ulti kullanıma hazır.
Ha!
Düşman kayıp.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim. Geri çekilmek diye bir seçenek olamaz.
Seri katil.
Ha! Ha!
Kana susamış.
Kahramanlar asla sözünden dönmez. Ha! Ha!
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Toplan.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile. Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim. Geri çekil ya da öl. Karar senin. Ha! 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 Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Seri katil. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın.
Sadece mızrağım ve ben. Ha! Ha!
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile. Kahramanlar asla sözünden dönmez. Ha! Ha! Parlak bir gelecek bizi bekliyor. Küstahlığın affedilecek gibi değil.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kahramanlar asla sözünden dönmez. Silahlan ve yanımda kal.
Kuleniz yıkıldı.
Ha!
Kuleniz saldırı altında.
Geri çekilmek diye bir seçenek olamaz.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Ha! Ah!
Ulti kullanıma hazır. Geri çekil. Düşman katledildi.
Silahlar sadece ve sadece korunmak içindir.
Superb tanking.
Kahramanlar asla sözünden dönmez. Ha! Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim. Ha! Ha! Sadece mızrağım ve ben. Ha! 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 <laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün. Ha! Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Katledildin. Düşman katledildi.
Daha fazlasını yapabilirdim.
Saldır! Anlaşıldı. Takımın bir kule yıktı. 2'de 2.
Lord'a saldır. Anlaşıldı. Takımın Lord'u katletti.
Kahramanlar asla sözünden dönmez. Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Seri katil. Buraya kadar. Lord'u takip et. Lord'u takip et.
Ha!
Düşman 2'de 2 attı. Seri katil.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Katledildin. Teşekkürler. Solo kill. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Mutluluk içimizde. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Takımın bir kule yıktı.
Güçlü ve dürüst ol. Ha! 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 Hı! Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Ha! Hı! Ha! Hı!
Lord Slayer. Eline sağlık.
Ha! Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Instant kill. Bu çok iyiydi.
Kana susamış.
Kahramanlar asla sözünden dönmez. Sadece cesur yürekliler cennet semalarına uçabilir. Ha! Hı!
Toplan!
Lord'u takip et. Lord'u takip et.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün. Beni hiçbir şey korkutamaz. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Solo push.
Bir kuleyi yıktın. Katledildin.
Daha fazlasını yapabilirdim.
Seri katil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.